Kanalımıza hoş geldiniz aşkolar.
Bugün sizlerle beraber yüz tane ünlü isme mesaj atacağız.
Neden?
Bakalım ne cevap verecekler.
Bence bebek cevabı verirlerse.
Bebek gegagı mı? Arkadaşlar yüz ünlüye D M atıyoruz. Bakalım kimler geri dönüş yapacak, kimler bize geri dönüş yapmayacak.
He?
Yapmayanları ne yapacağız?
Ölüm listesini yazacağız.
Duydunuz. Şimdi ben bir tane liste belirledim. Baba burada. Mucideciğim sen yazacaksın, tamam mı?
Neden?
Bu senin hesabın. Benim hesabım değil.
Kalemim nerede?
Kalemin elin. Parmakların bunlar. Eskiden kalem mi vardı? Kimle başlamışız?
Benimle.
Benimle. Wow. Senle mi? Neden senle?
Çünkü en ünlü benim.
Aynen. Arkadaşlar bu Mucize'nin hesabı şu anda telefonda açık. Video başlamadan önce.
Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ama burası YouTube.
Hı?
YouTube burası.
Neden?
Ne yapacaklar YouTube'da?
Kanalımıza ha- abone olacaklar abicim.
Evet. Evet.
Doğru.
Arkadaşlar altta abone olma butonuna bir basın.
Ya basmıyorlar kaza? Doğru.
Basıyorlar. Şu an basıyorlar.
Bas kaza aşkım bas kaza.
Arkadaşlar Mucize'nin Instagram'ı burada.
Kim tutan senin bas kaza.
<laughs> Benimki de şurada çıkmıştır.
Kim tutan senin?
İkimizi de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Kim tutan senin bas kaza.
İlk kime yazalım? YouTube'un kralı.
YouTube'un kralı kim? Hadi seçelim.
Kim? Kim kralı YouTube'un?
Birini seçelim. Tamam. Galatasaray tabii ki de.
Wow. Enes Batur'a yazıyoruz.
Hey Enes, Enes Batur, Enes Batur'un Efes topu, evet, Efes çikolatalarını yiyelim.
Ters falan desene.
Ya arkadaşlar Mucize bir yıl satmıştı. Kaç milyon izlenmişti o? Ee, burada vardır. Nerede o? Burada bir nokta yedi milyon izlenmiş.
Aç.
Bunu şimdi Enes Batur'a yollayacağız.
Neden?
Diyelim ki sana çikolata göndermedi.
Neden?
Ne diyoruz? Abi çikolatam nerede? Üzücü emoji. Değil mi? Güzel mi?
Evet.
Yolluyorum.
Abi biliyor musun ya?
Hı. Hı.
Keşke burada çikolata olsaydı.
Tamam, Enes Batur sana yollayacakmış.
Ama şimdi istiyorum Enes Batur.
Tamam. Enes Batur ara söyle bana ne? Yolluyoruz.
Enes Batur, hemen bana çikolatanı ver.
Yolladık. Bir de sevgilisi Zelder'lere atalım.
Lütfen ya, bana çikolata verin.
Bir de sevgilisine yazalım değil mi?
Evet.
Ne diyelim?
Um, diyelim ki biz en güzel videoyu çekmişiz.
Ne diyelim sevgilisine?
Enes abimin çikolatasını yollasın.
Tamam.
Ya ben Enes Batur'un çikolatalarını çok özledim.
<laughs> Tamam, gelecek.
Gerçekten mi?
Evet. Şimdi kime yazalım başka?
Hmm, başka bir fenomenimiz daha var abicim.
Mert Eren'e yazalım mı?
Hayır, şekere yazalım.
<laughs> Şeker'e mi? Tamam, hadi senin için Şeker'e yazıyoruz. Şeker'in TikTok var mı? TikTok'tan bulalım.
Hadi TikTok'tan bulun lütfen ya şekerin videolarını. Şeker nerede?
Hocam Şeker'in TikTok yok galiba.
Neden?
Şey, Instagram'ı yok Mucize Şeker'in. Onu eliyoruz. Başka?
Onu göndereceğiz.
Mert Eren'e yazalım. Mert Eren'e ne diyelim?
Hmm, hayır, hayır, hayır. Dur.
Mert Eren'e ne diyelim?
Hmm, Enes Batur'dan daha iyi.
Kim? Sen mi?
Evet.
Abim, Enes abin hani çikolata gönderiyordu.
Neden?
Disk gitti. Ben karışmam.
Hayır, çikolata.
Tamam şey diyelim. Enes.
Fatur.
<laughs> Enes.
Fatur.
Batur abimden, abişimden daha iyisin.
Çikolata isteyindi.
Peki benden.
Üzgün emoji.
Atıyoruz. Yolladık. Gitti.
Gitti mi o video?
Başka kime yazıyoruz? Ece Naz.
Evet, Ece Naz'a yaz. Hmm, de ki güzelliğini benden mi almış?
Ne diyeyim? Soralım o zaman.
Hı hı.
Güzelliğini benden mi aldın ablişim?
Bu işte ya tarih olacaksın abim. Ya da
Evet, tarihi patlatacağım.
<laughs> tarih patlatacaksın mı? Tarih de yazmıyor, patlatıyor direkt. Tamam, gönderdik.
Gönderdik. Ha, buldum. Başka bir şeye gönderelim.
Kime yazalım?
Hmm.
Şeyda Erdoğan'a yazalım mı?
Hayır, Ece.
Şeyda. Tam Ece yazdık. Şeyda Erdoğan'a yazalım mı?
Evet.
Ne diyelim?
Hmm. Aa, orada bir şey gördüm.
Abla ee, şey diyelim. Muciko muhtar makyajı ne zaman? Tamam mı?
Hmm, tamam.
Abla Muciko.
Muhtar makyajı ne zaman?
Wow, tamam.
Makyajı ne zaman?
Ya muhtar diyecektim bir de, bunu unuttun mu?
Dedim dedim.
Hmm, başka Ece'ye?
Tamam. Ece'ye yazdık abişim. Ece Naz lütfen şuna bir cevap ver ya. Ee, başka? Danla Bilic'e yazalım mı?
Evet, Damla.
Ne diyelim?
Hmm, diyelim ki ha, ona bir video gönderirim.
Yazmışsın zaten. Sen ne zaman yazdın bunları?
Hmm, çoktan yazdım.
Tamam.
Abla beni hatırladın mı? Şaşırdım.
Ha, başka Pınar'a yazalım mı?
Pınar'a mı? Sen Pınar'ı nereden biliyorsun?
Hı hı. Hadi ona yazalım.
Hadi.
Pınar'a. Bakalım Pınar'ın videoları var mı?
Pınar bilir. Var. Ne diyelim?
Hmm, diyelim ki ona da bir hediye, ona da bir video gönderirim.
Video. Tamam. Diyelim mi şey? Kardeşlerimizi değiştirelim mi?
Evet. Kardeşlerimizi değiştirelim mi?
Abi.
Kardeşlerimizi değiştirelim mi?
Ama.
Bak yazdım.
Aferin.
Sen bilmiyorsun ki yazmayı.
Tamam, gönderdim.
Yazmayı nereden öğrendin?
Kime? Orkun'a. Orkun'a ne yazalım?
Um, um, Orkun'a diyelim ki um, işte ona.
Orkun'a ne diyelim?
Ha, buldum.
Orkun yalan makinesi çekiyor.
Hı?
Seni bağlasınlar mı makineye?
Gitsem onu ben ballarım.
Emin misin?
Eminim.
Yazalım. Abişim dünyanın en küçük küçük yalancısısın.
En güzel. Neden?
Öylesin.
Şş, ayıp yazdım bak.
Tamam.
Nazar değdi.
Olarak.
Bak nazar değdi.
Tamam, özür dilerim.
Bence beni acil yalan...
Acil yalan tripodu de.
Allah.
Attık değil mi?
Tamam, Orkun'a da gönderdik. Hadi şimdi bir dakika.
Evet, Orkun'a gönderdim.
Aa, Uberkuloz.
Tamam, ben Belkıl'a da gönderirim.
<laughs> Ne diyelim?
Hmm, sen desene.
Sen mi daha komiksin, Uberkuloz mu?
Hmm, o.
Hayır, sensin.
Ha, ama o, o komik.
Sen nesin?
Hmm, ben de, ben kendime daha yeni doğdum.
Senin ismin ne? Abi bilmiyorum, daha yeni doğdum.
Tamam. Bir ona soralım.
Abi ben mi daha komiyim sen mi?
Ona da yazdık. Biliyor musun?
Aynı emoji. Hepsini aynı emojiye atıyoruz.
Ahmetcan kaldı.
<laughs> Ahmetcan mı?
Emma, Ahmetcan
Peki Ahmetcan'la kuzen olduğunu söyleyecek misin?
ve ve Feri ve Hmm, Sıla.
Feri. Feride. Tamam. Ahmetcan'a ne demek istiyorsun? Söyle bakalım.
Hmm, sen de Ice dökeyim kafana. O da güzel.
<laughs> Yok, Ice tea dökmeyelim de.
Hayır hayır.
Ee, şey diyelim mi? Yuvarlaktan son çıkana seni alsın mı?
Evet.
Tamam. Birinci olur musun?
Birinci olurum Allah aşkına.
Ama sondan değil mi?
Neden? Kısacak mısın? Tutayım.
Abi kuzenini ne zaman?
Evet.
Abi kuzenini ne zaman?
Alacaksın.
Başka? Feri.
Tamam.
Ben Feri istiyorum.
Hangi emoji atalım?
Öpen.
Hangi emoji?
Um, öpen emoji.
Öpeni. Tamam, öpeni yapalım.
Öpen.
Abişim.
Öpen. Emoji koydun mu?
Abişim diyelim. En iyi çiftlerden kime yazalım?
Um, ha buldum.
Kim?
Um, başka? Sıla.
Tamam, Sıla'ya yazarız. Ee, Vales'le P T yazalım mı?
Hı?
Hadi Vales'le P T yazalım. P T yazalım direkt. Ne diyelim P T'ye?
Matik.
Diyelim ki Mucize sen bal P T'ye ol, tamam mı?
Neden?
Peki.
Abla ben bal peteğiyim. İyiyim ya sen.
Gönderdim. Ona da gönderdim. Mucize rezil ettin abi bizi.
Neden?
Neyse sen yazıyorsun. Beni ilgilendirmez.
Hı?
Yarın öbür gün Enes Batur vurmaya gelirse beni sen yazdın, tamam mı?
Neden?
Abim sen mesajları attın.
Ama dur.
Ne oldu?
Tabii ki ben atmadım.
Abim sen attın, senin hesabın beni ilgilendirmez.
Ama ben atmadım gerçekten.
Bana ne, sen at.
Hayır.
Vales'e diyelim.
Neden? Vales'e kötü bir kelime gönderme.
Tamam, ne diyeyim?
Bak üstüne ayran dökerim.
Özür dilerim, korktum şu an. Şu an aşırı korktum. Abim o bir milyon kere Enes Batur demişti. Senin de adını desin mi?
Ben baş ha buldum.
Tamam, bunu da attık.
Ama başka Ferili ım, Sıla kaldı. Onlara atmayacak mıyız?
Samet'e yazalım.
Samet mi?
Samet dünyanın en iyi futbolcusuymuş.
Neden?
Tabii.
Ronaldo değil miydi yani?
Abim Samet dünyanın en iyi futbolcusu ya.
Aa abi doğru.
Hı.
Ronaldo evrenin en doğruyucusu.
En doğruyucusu mu?
Hı hı.
Doğrayıcısı yani bir de. He. Tamam gel. Ne diyelim Samet'e?
Samet'e onu yazalım mı?
Ne diyelim? Samet abinle birebir maç yapacak mısın?
Evet.
Kim yener?
Hmm, bilmem.
Nasıl bilmem. Söyle. Sen mi o mu yener?
Hmm, ben yenerim.
Tamam hadi bakalım.
Hadi.
Abi bire bir tek kale maça var mısın?
Hayır. Maça var mısın de.
Evet.
Maça var mısın de.
Tamam dedim.
Biraz yüksek sesle konuş. Yoksa severim seni.
Tamam. Yazdım ona da. Kim kaldı? Ali Biçim.
Gıcı.
<laughs> Icı değil abi mi o? Ali Biçim. Ne diyelim?
Hmm, buldum. Çimen masalı kaldığında.
Evet. Abi ne diyelim?
Bilmem.
Ne diyelim? Söyle bakalım. Ne demek istersin ona?
Ona yazmayalım ya, üzülsün.
Üzülsün mü?
Hı hı.
Abi yazmazsam üzülür müsün diyelim, tamam mı?
Hı hı.
Abi yazmazsam üzülür müsünüz?
Üzülür müsünüz? Bunu da çok yüksek yapmışsın. Aferin sana.
Başka kime yazalım? Mertcan Bahar. Mertcan Bahar ne diyoruz?
Mercan kafalı baba.
Mertcan Bahar ne diyelim?
Mercan'a bir şey söyleyelim.
Ne diyeceğim?
Sihirli bir laf söyleyelim.
Sihirli bir laf.
Yani bu, bu.
Ha, sakin ol. Metospor'a seni alsın mı?
Ne?
Metospor'a seni alsın mı?
Maalesef alamaz, ben daha büyümedim.
O alsın o zaman.
Alsana. Boş ver Keloğlan.
Meto Spor'un gönderdik.
Ha, başka.
Gönderdik. Tolunay, Tolunay, Tolunay ne yazalım?
Habibi. Imtonuyor.
Tolunay ne diyelim?
Imtononovida diyelim.
Abi sen mi büyüksün yoksa yoksa çok güzel bir lafım var da diyemem. Göbüşüm mü diyelim?
Ha, göbüşüm. Yaz.
Tamam, gönderdim. Kime yazalım başka?
Aa, hayır.
Kendine müzisyen. Kendine müzisyen gel. Ne diyeceksin kendine müzisyene?
Hı?
Ne diyelim?
Ben onu bilmiyorum ki. Müzisyeni ben bilmiyorum.
Bak bak kendine müzisyen bu. Ne diyelim? Abim.
Abi niye saçları uzun?
Artık şarkını çıkar.
Abi neden onun saçları?
Abinin de saçı uzun. Sen mı?
Onun da saçları uzun.
Ben senden. Tamam, gönderdik.